Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Revit kursu ile alakalı bilgilendirmeler gerçekleştireceğim. Ee, öncelikle Revit eğitiminin konu başlıklarını birazcık anlatacağım size. Ardından nasıl bir eğitim verdiğimize ilişkin bilgilendirme gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, Revit eğitimi yaklaşık bir buçuk iki ay süren bir eğitimden oluşuyor. Ee, biliyorsunuz öncelikle Revit programı bir kütüphane üzerinde çalışan bir program. Daha önceden mimarlık ofisleri AutoCAD kullanırlarken artık çoğu mimarlık ofisi Revit programına geçmiş durumda. Bunun birçok nedeni var aslında. En önemli nedenlerinden bir tanesi hata paylarının inanılmaz derecede az olmasından kaynaklanıyor. Yani Revit'in esas çalışma mantığı çizgi üzerine değil, daha çok kütüphaneler üzerine kurgulanıyor olması. Yani siz Revit'te bir merdiven yapabilirsiniz, merdiven boşluklarını oluşturabilirsiniz, tavan yüksekliklerini oluşturabilirsiniz ve bütün bu yaptığınız işler mimari ağırlıklı bir çalışmanın ürünü olacak. Dolayısıyla burada hata yapamazsınız. Merdiven yüksekliğine ilişkin belirlediğiniz bir değer girebilirsiniz fakat bu Revit tarafında kabul edilmeyebilir. Dolayısıyla hata payı biz tasarımcılar açısından baktığımızda sıfıra yakın noktada bulunuyor. En önemli nokta bu. Arkadaşlar, biz Revit eğitimini öncelikle arayüz tasarımıyla başlıyoruz. Yani Revit tarafında arayüzün kişiye özelleştirilmesiyle başlıyoruz. Önce tabii ki bir arayüzün tanıtımıyla eğitimler devam eder. İşte menü çubuğu nerede, Drawing menüsünü nasıl kullanacaksınız, Modify menüsünde neler var, hangi araçları kullanacaksınız, hangi mimari kütüphaneleri indirmeniz gerekiyor Revit'in içerisine. Bunların hepsini tek tek öğreneceksiniz dersin içerisinde. En önemli noktalardan bir tanesi taşıyıcı sistem tarafını kurgulayacağız burada. Ardından malzemeleri öğreneceğiz. Yani burada e, ahşap mı kullanacağız, işte boyamızın e, malzeme türü hangisi olacak, tüm bu yapıları Revit içerisinde tanımlayacağız. Revit'in en önemli avantajlarından bir tanesi maliyet hesabının da yapılabiliyor olması. Yani siz bir e, mimari bir yapı çalışması gerçekleştirdiğinizde burada kullanacağınız e, boyanın miktarından tutun e, ne kadarlık bir maliyet size getirecek. E, ardından hatta Revit'in ileri versiyonlarında elektrik tesisatından tutun sıhhi tesisatı varana kadar her türlü işinizi Revit üzerinde halledebiliyorsunuz. Dolayısıyla tüm bu konulara da bu eğitim içerisinde girilecek. Revit'te bir bina yapmadan önce bir arazi çalışması yapıyor olmamız lazım. Bu arazi çalışmasını Revit içerisinde hangi komutlarla, hangi menülerle gerçekleştireceksiniz? Bunların hepsini size öğreteceğiz. Ardından görselleştirme tarafına geçiş yapacağız ve bunlarla beraber bir mekanın ölçülendirmesini de ders içerisinde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu kısımları hallettikten sonra üç boyutlu küresel formlar dediğimiz bir konu var. Bu konuya değineceğiz. Bu oldukça önemli bir konu. Dolayısıyla siz Revit'te bir çizim yaptığınızda bunu üç boyutlu bir halde sunumunuzu gerçekleştirebilir halde olacaksınız. <clears throat> Ve en son noktada pafta ayarlarını yapıp Revit'te yaptığınız projenin çıktısını alabilir hale geliyorsunuz. Peki Revit eğitimini biz nasıl veriyoruz? Şöyle anlatmam gerekir arkadaşlar. Biz burada tam öğrenme modeli dediğimiz bir modelle eğitimler veriyoruz. Yani eğitimlerde hoca derse girer, projeksiyon cihazı vasıtasıyla dersini size anlatır. Ankara'da bulunan arkadaşlar için söylüyorum, yüz yüze eğitime katıldıkları vakit projeksiyon vasıtasıyla dersi izlerler. Ardından öğrencilerin uygulama yapması beklenir. Aynı şey online öğrenciler için de geçerli. Onlar da dersi hocanın ekranını görerek ve hocayı görerek, hocanın sesini duyarak canlı olarak izlerler. Ardından eğitmen uygulama yaptırır. Uygulama yapılırken fiziksel olarak, yani buraya gelen öğrencileri için hoca sınıfta gezer ve nerelerde hata yaptığına ilişkin öğrencilere dönütlerde bulunur. Aynı şey online eğitim öğrencilerin için de geçerli. Öğrencilerin ekranlarını gezer eğitmen ve kim hangi noktada ne tarz bir çalışma yapıyor, hepsi hoca tarafından izlenir ve gerektiğinde dönütler sağlanır arkadaşlar. Bu sürecin ölçme değerlendirme sistemi oldukça önemli çünkü her eğitimin ünite sonunda ünite sonu izleme testleri yapılır burada. Ve bu testlerde hangi konularda geride kaldıysa öğrenci bu geride kaldığı konularla ilgili bireysel çalışma odalarında etütlere girebilir veya ders içerisinde canlı olarak öğrenciye desteklerde bulunulur. Bu bizim için oldukça önemli. Çünkü bir konuyu öğrenmeden başka bir konuya geçilmesi doğru değil bu tarz eğitimlerde. Eğitim bu şekilde ilerler ve bu kursun içerisinde toplam dört tane büyük proje istiyoruz sizlerden. iki tanesi eğitmen nezaretinde ortak proje olacak. Diğer iki tanesi ise tamamen sizin özgün projeniz olacak arkadaşlar. Bu özgün projelere oldukça önem veriyoruz çünkü bunlar biraz daha inovatif özellikli projeler olmasını bekliyoruz. Eğer bu özelliklere sahip bir iki tane proje buraya teslim ederseniz eğer buradan başarı veya üstün başarı belgesi alıp mezun olursunuz. Eğer bu projelerinizde bazı eksiklikler varsa o zaman biz değerlendirmesini yaptığımızda size sertifikayı vermiyoruz. İkinci bir eğitime ücretsiz olarak yeniden katılma hakkınız var. Devamsızlık yapmamış olmak şartıyla. Bu talep bizden gelebilir veya sizden de gelebilir. Sizden gelmesi durumunda şöyle oluyor. Siz projenizi teslim ettiniz. Biz inceledik ve değerlendirdik. Baktık, dedik ki tamam, projeniz gayet güzel olmuş ve belgenizi de aldınız, mezun oldunuz. Ama siz şunu diyebilirsiniz. Hocam ben mekanla ilgili olan kısımlarda bazı sıkıntılar yaşıyorum veya Revit'in şu şu kütüphanelerini tam olarak anlayamadım.
Dediğinizde eğitimin ilgili noktasını, örnek veriyorum iki haftalık bir noktasına tekrar ücretsiz olarak dahil olabilirsiniz veya eğitimin tamamını da ücretsiz olarak alabilirsiniz. Biz buna eğitim garantisi hakkı diyoruz. Arkadaşlar şunu çok net söylüyorum. Revit eğitiminden başarılı olabilmeniz için iki kurala dikkat ediyor olmanız lazım. Birincisi online öğrenci için de geçerli. Bu yüz yüze katılan öğrenciler için de geçerli. Derslere aralıksız katılıyor olmanız lazım. Yani devamsızlık kesinlikle istemiyoruz arkadaşlar. Bu çok çok önemli. İkinci nokta ise hocanın verdiği ödevleri yerine getiriyor olmanız lazım. Dolayısıyla evinizde bir bilgisayar mutlaka olmalı ve bu bilgisayarda Revit programının kurulu oluyor olması lazım. Bu ödevleri de eğer yerine getirirseniz çok net söylüyorum. Yani bir hocanız olarak söylüyorum. Bu derslerden gerçekten başarılı bir şekilde mezun olabilirsiniz. Şimdi ilk sertifikayı anlatmıştım. Projelere bağlı olarak e, aldığınız sertifikasyon. İkincisi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş olduğumuz için e, Vektörel Bilişim. Buradan M E P onaylı bir sertifika alabiliyorsunuz. Bunun için sınava giriyor olmanız lazım. Milli Eğitim Bakanlığı gözetmenliğinde yapılan bir sınav. Bu sınav genellikle kamu kurumlarında işe yarıyor. Bir üçüncü alacağınız sertifikasyon ise burası Autodesk'in yetkili eğitim merkezi. O yüzden alacağınız eğitim orijinal Revit müfredatı üzerinden alacaksınız. Bu eğitimi bitirdikten sonra İngilizcenizde varsa eğer Autodesk'in Certified User ya da Certified Professional denilen iki farklı sertifikasyonu var. Online olarak girdiğiniz bir sınavdır bu ve bu sınavı geçerseniz eğer Autodesk'in normal resmi sayfasında sizi yayınlar, size bir I D verir ve siz artık yetkili Autodesk Revit uzmanı haline dönüşmüş olursunuz. Bu sertifikasyon sizin yurt dışına çıkışlarınızda çok önemli bir yer teşkil edecek arkadaşlar. Hatta vize almanızda bile çok önemli bir rolü olacak bu sertifikaların. E, tabii ki bizim esas amacımız size sertifika vermek değil. Evet, sertifikalarınızı alacaksınız ama bizim esas hedefimiz size gerçekten Revit programını en ince ayrıntısına kadar öğretmek. Çünkü şu anda mimarlık ofislerinin çoğu Revit'e doğru geçiyorlar. O yüzden Revit bilen eleman inanılmaz revaçta arkadaşlar şu an. Ama Revit'i en ince ayrıntısına kadar bilmeniz gerekir. Çünkü siz buradan mezun olduktan sonra işe girdiğiniz mimarlık ofisine danışmanlık yapmanız gerekecek. Yani Revit'in bakın şu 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 modülleri var. İşte şu şu noktalarında e, Türkiye'ye özgü yapılara ilişkin özelleştirme yapmamız gerekiyor gibi noktaları sizin vurgulayabiliyor olmanız lazım. Bu açıdan Revit kursu çok çok önemli bir kurstur. Tabii ki öncesinde kullanılan AutoCAD programını bilirseniz eğer çok daha rahat edersiniz. Ama bilmiyorsanız da hiç önemli değil. Doğrudan Revit programıyla başlayabilirsiniz. Çünkü bu programın bir ön şartı yok. Biz zaten sıfırdan başlayacağız eğitimlere. Direkt Revit'in arayüzünü tanıtarak başlayacağız ve mimari ağırlıklı projelerimizi çizeceğiz. Burada hangi ne tarz projeler yapabiliriz? Bir mutfak tasarımı yapabilirsiniz. Salon tasarımı yapabilirsiniz. Veya bir binanın komple dış cephesini çalışabilirsiniz. Bir iç mekan çalışması veya dış mekan tarafında bir peyzaj mimarisi noktasında çalışmalar yapabilirsiniz. Mimari ağırlıklı, e, aklınıza ne tarz bir proje geliyorsa bu otopark projesinden tutun, e, her türlü proje olabilir. İstediğiniz projeyi Revit'i kullanarak kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi Revit'in en önemli avantajı, yani hocam biz AutoCAD eğitimi mi alalım, Revit eğitimi mi alalım diye baktığınızda eğer çalışacağınız mimarlık ofisi Revit kullanıyor veya kullanmaya geçiş aşamasındaysa kesinlikle Revit'i tavsiye ediyorum. Çünkü Revit'in hata payı sıfır. Bir de e, revizyon tarafı çok hızlı ilerliyor. Yani siz örnek şöyle bir örnek verelim. Ee, örnek veriyorum, bir <clears throat> yapı çizdiniz ve bu yapının kolonlarını yerleştirdiniz siz. Ve bunu AutoCAD'de yaptığınızı varsayalım. Şimdi kolonla ilgili dediniz ki işte mühendislik hesaplamaları neticesinde kolonu on santim geri almanız lazım. bir metre geri almanız lazım. Böyle bir durumda o AutoCAD projesi üzerinde çalışmış olan elektrik mühendisi elektrik tesisatını yeniden dizayn etmek zorunda. Yani her şeyi sil baştan yeniden revizyona dahil etmek durumunda. Veya sıhhi tesisatçı geldi, kalorifer borularının yerlerini sizin ilk başta yaptığınız projeye bağlı olarak yerleştirdi ve ama siz bir metre geri aldıktan sonra bütün tesisatın yerleri değişebilir. Böyle bir durumda buna ilişkin bir revizyonu yapabilmek AutoCAD tarafında çok zorken Revit tarafında inanılmaz derecede kolay. Bunun nedeni şu: siz bir metre geri aldığınız zaman kolonu otomatik olarak elektrik tesisatından tutun, sıhhi tesisat, havalandırma, buna bağlı olan diğer bütün elemanlar otomatik olarak yerleşir ve hatasız bir şekilde size projeyi sunar. En önemli avantajlarından bir diğeri ise maliyeti otomatik olarak çıkartabiliyor. Yani siz e, örnek veriyorum bir e, boya markası kullanmak istiyorsunuz. Bu boyanın piyasadaki o anki değerini sisteme giriyorsunuz ve kaç metre e, karelik bir e, maliyet, e, daha doğrusu boyanız gidecekse buna ilişkin maliyet hesaplamasını Revit yapar ve sizin için bunu çıkartır. Siz herhangi bir değişiklik yaptığınızda bu e, maliyetler otomatik olarak Revit programı içerisinde size gösterilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu açıdan Revit'e baktığınızda inanılmaz derecede üstünlükleri var. O yüzden tavsiyem Revit'i kullanıyor olmanız. Arkadaşlar videomun sonuna yaklaşıyorum. Ben hepinizi derslerimize bekliyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu tarz programları AutoCAD olabilir, Revit olabilir, üç D Max olabilir. Öğrenebilmek için mutlaka bir kursa, yani profesyonel bir desteğe ihtiyacınız olacak. Bu çok çok önemli çünkü belirli bir müfredat içerisinde, belirli bir disiplin altında ilerliyor olmanız lazım. Fakat burada sizin de üzerinize düşen bazı sorumluluklar var. Bu işe çok ciddi zaman ayırıyor olmanız lazım. Yani günde en az bir saat, iki saat zaman ayırmanız lazım Revit programına ki bunu gerçekten profesyonel bir seviyede öğrenin. Bizim esas amacımız bu işi gerçekten size öğretmek ve tam öğrenme modeli uygulayan tek eğitim merkezi Vektörel Bilişim. Ayrıca öğretim tasarımı yapılmış tam öğrenme modeliyle uygulayan tek eğitim merkezi. Bu bizim Disiplini gerçekten üst seviyede tuttuğumuzu gösterir. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Eğer siz de üzerinize düşeni yaparsanız bu eğitimden gerçekten başarılı bir şekilde mezun olursunuz ve çok iyi yerlerde dolgun maaşlarla profesyonel bir şekilde uzmanlığınızı konuşturursunuz arkadaşlar. Ben hepinizi kurslarımıza bekliyorum. Başarılı bir hayat diliyorum bütün arkadaşlarıma. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.